Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Haftada bir değil, bayramda seyranda değil, her gün, günde 5 defa Rabbine ol ve bu bir devamlılık olsun. Nasıl ki günde sabah akşam yemek yiyorsun, karnını doyuruyorsun, suyunu içiyorsun. İşte ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Büyükler de derler ki insan bir bakır kaba benzer. Bu bakır kap cilalanmazsa, kalaylanmazsa paslanır, küflenir, kullanılmaz hale gelir. Hele hele o bakır kabı kullanırsan zehirlenirsin, ölür gidersin. İnsan tıpkı bir bakır kaba benzer. Temizlenmezse, kalaylanmazsa çürür gider. Bakırı nasıl kalay yapılınca temizleniyor ise insan da Allahu Teala'ya ibadet etmekle, Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmekle temizlenir, cilalanıp kalaylanmış olur. Yüzünü Allahu Teala'ya çevirmeyen, emir ve yasaklarını yerine getirmeyen kimse Allahu Teala'nın elinden kurtulamaz. Bu dünyada bazı olaylardan, fiillerden, durumlardan kendini kurtarabilirsin. Ama bu dünyanın mutlaka bir gün sonu var. Peygamberler dahi ibadetle emrolunmuşlardır. Yunus aleyhisselam bir kavme gönderilmiştir. 30 küsür yıl kavmini Allah'a döndürmek için uğraşmış. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını anlatmış. Ama o kavmi, o topluluk bir türlü Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını uygulamamış. Rivayet olunur ki iki kişi Yunus Aleyhisselam'a iman etmiş. Ve Yunus Aleyhisselam 30 küsür yıl boyunca uğraşıp didindiği halde bir türlü iman etmediklerinden dolayı o halkı kızmış, çekip gitmiş. Deniz kenarına gemiye biner ve gemide nihayetinde kura çekilir, denize atılır. Denize atılınca büyük bir balık gelir, Yunus Aleyhisselam'ı yutar. Yunus Aleyhisselam Rabbinden izinsiz olarak kavmini terk ettiği için denizin derinliklerinde, balığın karnında, karanlıklarda günlerce kaldı ceza olarak. Ve nihayetinde Allahu Teala'ya dua etti. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu dua ediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her ne için dua ederse Allahu Teala onun duasını kabul eder. Allah'ım senden başka ilah yok. Sen bütün kusurlardan, bütün noksanlıklardan uzaksın. Ya Rabbi ben kendime zulmedenlerden oldum diye dua etti. Allah-u Teala bu duanın karşılığında onu affetti ve balık Yunus Aleyhisselam'ı karaya çıkardı. Bir peygamber dahi Allah-u Teala'dan izinsiz hareket ettiğinden dolayı ceza görüyor ise, biz bir kul olarak ibadet etmezsek, günde 5 defa haydi namaza, haydi kurtuluşa diye çağrıldığımız halde yüzümüzü Allah'ımıza çevirmezsek, Ramazan ayı geldiğini halde orucumuzu tutmazsak, haramlarla, günahlarla iç içe olursak ya bizim halimiz ne olur değerli cemaatim?